Saat beş kırk. Her zamanki gibi karanlık ve bu taraftaki sokak lambaları yanmıyor. Bu da tabii ki eksi. Çünkü burada bir restoran var. Burada masalar var. Bu masalarda insanlar oturuyor. Köpeklerimizi buradan geçirdiğimizde bir bakıyoruz ki karanlıkta görünmeyen insanlar. Bu sokak lambaları yaklaşık bir üç dört yıldır bu şekilde yapılmıyor. Herhalde çok zor bunları yaptırmak. Ve şimdi alınan önlemlerden bir tanesi, zaman zaman böyle şeyler oluyor. Burada çekerler var, tekne çekerleri ve bunlar oldukça ağır tonajlı ve zaman zaman böyle asfaltta çökmeler yapabiliyor. Ve insanlar böyle kalas koyuyorlar. Bunlar uyarı değil, adeta bir tuzak. Yani şimdi karanlıkta bir araba gelse bunu nasıl görecek? Üstelik de bu çıtanın üzerinde çiviler var. Yani ne diyelim işte yani. Allah insanlara akıl vermiş ama insanlar bunu insanlara hizmet için pek değerlendirmiyorlar. O çöküntü de yaklaşık bir beş altı aydır öyle. Yine kampçılar var. Çok güzel bir hava var. Yangından kaynaklı gökyüzünde bir kızıllık var. Her yer duman. Bunun etkisinde kaldı pek çok yer. Pek çok yerde ormanlar söndü diye biliyorum. Mesela Fethiye'de, ama Manavgat şu anda çok kötüymüş. Oradakilere kolaylıklar diliyorum. Gerçekten çok zor ama insanlar da var güçleriyle çalışıyorlar. Çabalar bir yere kadar. Artık teknolojik şeyler olması gerekiyor. Kampçılar olunca tabii yanlarında gelen sokak hayvanları oluyor ya da kendi sahipli hayvanları oluyor. Böyle tanımadan karanlığa gitmemek lazım. En son bir sekiz gün önce buraya gelmiştim. Kovan sahipleri tarafından taciz edildim. Karanlıkta kadın mı erkek mi tam göremedim. Çünkü burada kadınlar da çok fazla motosiklet kullanıyor. Kullanmalı da. Çünkü bu bir özgürlük ve kolaylık, hayatı kolaylaştırıyor. Bana burada köpek gezdirme diyor. Ya nerede gezdireceğim kardeşim? Gelmişim ormanın içine. Adam ormanda köpek gezdirme diyor. Ya böyle bir şey var mı?